Kupa yolunda iki karakter çıkmış olan niye bu kadar az bir şekilde bekledim hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece Brawl Pass'la dört aşamaya gelmiş olan bir hesap var. Niye böyle bir şey yaptım? Niye daha fazla beklemedim bilmiyorum. Birazcık sabırsızım biliyorsunuz. Her neyse, ilk başta kupa yollarından başlayalım. Dur yapma Ege. Nita'mızı alıyoruz. İlk karakter kupa yolundan. Çıkmadı. Gene çıkmadı arkadaşlar. Evet, Colt'umuz da geldi. Burada ücretsiz bir şey var.
Arkadaşlar buradan size bu
Şimdi arkadaşlar burada ne çıktı? üç yazdı. Karakter geliyor. El Primo. El Primo geldi.
kaç üç gelmedi arkadaşlar.
Hayır, bu savaş kutusu olduğu için ilk başta gelmesi gerekiyor. iki yazdı arkadaşlar, gelmedi. Burada da on elmas var tabii ki de. Evet, şu karakter çıktı. Her neyse.
Kaç karakterimiz oldu?
Şimdi arkadaşlar daha fazla